Eyyüzü billahi minneşşeytanir Bismillahirrahmanirrahim. Ve li kullin derecatüm mimma amilüm. Ve ma rabbüke bi gafilin amma yamilüm. Ve rabbüke l zürrahmeh iyyeşeğı ve yestahlif min badiküm ma yeşayü kema enşeğküm min zürriyetika min aharinim. İnne ma tüadune ativ ve ma entüm bi mucizinim. Kul ya kam yığım elü ala mekanetiküm inni amilim. Fesefe talemune men tekunu lehu akıbetü darim. İnnehu la yuflihu zalimunum. Ve cealu lillahi mimma zeraye minel harsi vel enami nasibeni fekalu hazza lillahi bizamihim ve azali şurakayine. Fema kaneli şurakayihim felayyesalu ilallah ve makane lillahi fevve yesalu ila şurakayi imsaye ma yahkümünüm. Ve kezalike zeyyeneli kesirin minel müşrikine katlı evladihim şurakayihim li yüzühüm ve li yelbisü aleyhim dinehümün. Ve levşe Allah ma fealihü fezerhüm ve ma yefterünüm. Sadakallahu lezzimim. Subhane rabbike rabbil izzeti, amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minne ve şemezene ve rahmetene bi hürmetil Fatiha